Merhaba arkadaşlar, K P S S iki bin on dört için e, çalışmalara devam ediyoruz, videolar hazırlamaya. ales tarzı soru çözümleri, mantık soru çözümleri sayfada istenmişti. Siz de facebook nokta com slash Buğra Ayan'dan isteyebilirsiniz, e, çözülmesini istediğiniz tarzda soruları. Bu iki bin on üç yılında çıkmış bir soru. Tam da ales tarzı böyle bir kağıt var. Kağıdı katlıyoruz. Şuradan şuraya, sonra buradan buraya. Zaten soruyu okursunuz. Ben burada işin mantığını anlatayım. Bir kağıt var işte, dediğim gibi önce sağdan sola, sonra yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya katlıyoruz. Burada e, soruyu verirken şurada köşeler çakıştırılıyor ifadesi kullanmış. Bu buradaki anahtar nokta. Yani nasıl bir şey var? Şuralarda mesela yuvarlak var dört tane. Önce buradan buraya, sonra buradan buraya kapatınca bütün yuvarlaklar burada birleşiyor. Ve buradaki yuvarlak da yerinde kalıyor dikkat edersek. İşte bunu baz alarak soruyu çözüyoruz. Soru e, iki tane soru var, birbirinin tersi. Birincisinde diyor ki bir görünüm var. Bunun katlanmadan önceki hali neydi? Şey, katlanmış hali. Burada da diyor ki e, bu görünümün açılmış haline. Şimdi burada bize e, bazı parçalar kesilerek çıkarılıyor dediği için bu görünümü e, nasıl katlanmış halini bulacağız diyoruz. Yine şu çakıştırılıyor ifadesinde işin sırrı. Dediğim gibi çakıştırılınca aslında şurada toplanıyor ve yeri değişmiyordu. Dolayısıyla şöyle çekersek şu kısımdır bizim işimize yarayan. Çünkü top burada toplanıyor. Buradaki şeyin yeri değişmeyeceği için tam üstüne geliyor her şey. Cevabımız C seçeneği. Diğer soruda da diyor ki değiştirilmeden açılıyor. Yine şu çakıştırılıyor kelimesine dikkat edelim. Burada toplanıyordu. Birinci bölge sol üst bölgede toplanıyordu. Şimdi bunu açacağız. Açınca bu bölgenin yeri değişmeyecek. Yani şurası yine bu şekilde kalacak. Dolayısıyla şu gidiyor, şu gidiyor ve şu gidiyor. Çünkü buralarda dikkat edersek değişmiş. Şu yok. Burada bir ipucu bulduk. İkinci nokta da şuydu. Açıldıkça paralel olarak aynısının gelmesi lazım. Mesela bir tane dikdörtgen varsa bir tane daha gelmesi lazım. Böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla cevap B. Hiç uğraşmaya gerek yok. Ee, yani ben soruyu çok detaylı şey yapmak istemedim. Püf noktaları göstermek istedim. Zaten soruya bakarsınız. Katlanıp açılmadaki püf nokta e, buradaki çakıştırılıyor kelimesinde geçiyordu. Çünkü orada toplanıyor. Orada toplandığı için buradan e, yola çıkarak e, rahatça soruları çözebiliyoruz. Bu e, mantık, bu soruda mantık bu şekilde kullanılmış. Diğer soruları da çözdükten sonra aynı playlistte YouTube'da e, karşılaştırma analiz de yapmaya çalışacağım. O videoları da takip ederseniz faydalı olacağını düşünüyorum. Umarım e, bu da işinize yarar. İyi çalışmalar.